Kaşık bırakma dönmeyi. Ulan arkadaş be. Adam vurdu orada ya. Hadi oğlum. Kap gel şunu. Aldım. Evet, bu güzel. Bakayım. Evet, güzel. Yani ortalama verecek olursam 800-900 gram falan olabilir. Şu anda balığın saflığından da çok belli olmayabilir ama yani 40 santim üzeri olabilir. Yeah. Küçük be. Ama iyi mücadele ettin. Tebrik ederim koç.